Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Hayda'ya girdik. Bugün Hayda'yı yine tanıtacağız.
Geçen videoda demiştik tanıtacağız diye. Şimdi tanıtıyoruz.
Evet.
Yine ben varım. Emir var.
Evet. Evet, bugün üçümüzüz. Ege yok veya Emirhan yok. Önümüze böyle bir seçenek çıktı.
Çünkü bu şey.
Hangisine yapacağımızı söylüyorsa biz
Çünkü hayır, bunu seçme. Bunu seç.
bunu seçiyoruz.
Sıfırdan başlayalım.
En baştan size tanıtmak için sıfırdan başlıyoruz.
Evet, hasat etmeyi öğretiyor.
Hasat et diyor. Yani hasat edeceğiz. Burada buraya basıp böyle hasat ediyoruz. Bir kargocu geldi bize.
Hediye verdi.
Hediye verdi. Şimdi ne diyor? Tohum ek diyor. Tamam. Tohumları ekeceğiz. Yani
Buğdayları.
buğdayları. Şimdi büyümesini bekle diyor. Tamam. Şimdi ben şu kuruya bakayım.
Hı.
Aldım. Şuradan hemen geleyim. Dur bir ilk bunu boyaya, boya diyor. Boyayalım. Şunu da mı boyayacağız?
Hı hı.
Bunu da mı boyayacağız? Bunu boyayalım.
Yarım boyasana.
Ha?
Yarım, şunu yarım boyasana.
Tamam.
Tamam.
Olmuyor ki. Evet, çok güzel oldu.
Bak oldu.
Kelebekler oluştu. Ve şimdi kelebekleri oluştuğu yere tavukları koyuyoruz. Tavuklar orada yaşıyor, kulübesi.
Tavuklar da çok güzel ha.
Evet, deniz gözlükleri var arkadaşlar.
Ya, evet, yaz güncellemesi.
Evet. Arkadaşlar, yaz güncellemesi çok iyi. İyi. Of. Yemleri verdim, çok güzel oldular. Şimdi şunların büyümesini bekleyelim.
Onu boş ver. Şimdi
Evet arkadaşlar, bu da bir de şey, hangi ağaçları kıracağımızı falan yorumlara yazın olunca. Ha, bizde bu vardı. Bunu nereye koyalım?
koy işte oraya.
Şuraya koyalım. Koyduk.
Evet, şuradan yukarıdan bakalım. Şu ağaçlar falan.
Şu ağaçları yorumlara yazın. Şey, odunlarımız, baltalarımız falan olunca hangisini kıracağımıza karar verin, yorumlarda yazın. Biz de yapalım.
Arkadaşlar bu arada Supercell I D hesabı nasıl kurulur onu da göstereceğiz ilerleyen videolarda.
Evet.
Yorumlara yazın istiyorsanız.
Şimdi bir de
Orası daha var.
evet, burası açılınca yorumlarda yazın hangilerini satalım. Onları da yazın.
Olmuş onlar.
Olmuşlar. Hasat edelim.
Ha, kuş geldi. Ha yok, kurbağaymış.
Kurbağa. Aa.
Kurbağa eskiden yoktu.
Evet arkadaşlar, oyuna bir de kurbağa eklenmiş büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi kurbağa.
Çünkü ben oynarken ben oynarken yoktu. Şuraya gitmedim.
Heh, gördüğünüz gibi kurbağa arkadaşlar.
Ha.
Kurbağa çok saklanıyor. Neyse, devam edelim biz. Şimdi ne yapalım?
Yeni şeyler eksene.
Evet arkadaşlar, yeni şeyler ekelim.
Dur ama ilk önce şunların yönünü
Evet arkadaşlar, ilk bir onların yönünü değiştirelim. Yön değiştirme nasıl bir şey diye sorarsanız.
henüz gelmemiş. Boş ver.
Evet, yön değiştirme üstünde basılı, basılı tutunca oluyor ama bizim, bizim daha o açık değil herhalde.
Evet.
yirmi yedide yirmi yedi olunca ikinci seviyeye atlıyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, biz yirmi altıncı seve-, seviyedeyiz.
yirmi altıncı seviyede değilsin.
Ay, yirmi altıncıdayız. yirmi yedinci de oluyor. Seviye atlıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar, hmm, videomuzu yavaş yavaş bitirelim.
Evet.
İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Evet. Sizi çok seviyoruz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha demin kuş, kuş geçti gördüğünüz üzere.
Kuş zaten vardı.
Bak şurada geziyor arkadaşlar kuş. Sıfır. Şey, şunları alalım. Evet, yumurtalarını aldık. Yeni yeni. Yeni şeyler çıktı.
Şurayı da şöyle
Bir tane daha. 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 Evet arkadaşlar, bir sürü yaptık. Bir sürü yumurtamız oldu. Şimdi ekmek şeyi çıkacaktı. Ekmek şeyi.
çıktı.
Şuradan.
Yem değirmeni de çıktı.
Evet. Şimdi yem değirmenini alalım.
Evet arkadaşlar, ilk önce şunları da koy şuraya.
Bir bu.
Ondan sonra arkadaşlar
İki bu. Ve üç bu. Şimdi nasıl? Evet, bunu da yaptık.
şunu da şöyle koyalım.
Biz direkt elmasları şunları.
Yo yo verme verme.
Tamam.
Bir elmas diyor.
Şurası gelmiş.
O gelmiş direkt. Onu alalım.
Şunu da
Şunları biçelim. Biçtik.
ondan sonra mısır ekelim.
Mısır ekelim arkadaşlar. Öbür kalanını da buğday yapalım. Hı.
Arkadaşlar burada yavaş yavaş videomuzu bitirelim.
Şimdi şunları da veriyoruz. Bitiyor, bitiriyoruz video burada da. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoyu burada kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.